Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda Bitcoin'e neler oldu, altcoin'ler yükselir mi, Bitcoin'de boğa piyasası başladı mı, boğanın teyidi nedir, nereden alım yapmalı gibi soruların cevabını vermeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar BTC 4 saatlik grafikte baktığımızda şu an BTC 45.000 600.000 bandında, 600 bandında geziyor. Müsait olmadığımda biliyorsunuz ben Twitter'dan güncel grafiğimi sizlere sabitledim, gösterdim. Nasıl oynatabileceğinize dair videoda çektim. Telefondan da oynatabiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar oynatabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere BTC tam olarak milimetrik olarak, yani yaklaşık kaç 2-3 gün önce çizdiğim direnç, yani fiyat daha buraya gelmemişken verdiğim direnç seviyesinden 46.388 bandından mis gibi reddini, yani bu 46.300 bandından direnç olarak çalışmış. Yani milimetrik bir direnç çalışması var burada. BTC'de şöyle baktığımda özellikle 30 dakikalık grafikte bir ikili dip formasyonu 30 dakikalıkta hani çok ne kadar güvenilir güvenilmez tartışılır. Ama güncel alta doğru minör bir destek noktası, günlük scalp trade yapan arkadaşlar için konuşuyorum. 30 dakikalıkta 45.000 bandı olduğunu söyleyebilirim. RSI'da şöyle bir düşen trendimiz var bu arada. Bunu da takip edebilirsiniz 30 dakikalıkta. Sesim şu an yankılı geliyor olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hani biraz şartları zorlayarak video çekiyorum. Sesim yankılı geliyorsa kusura bakmayın. Yani idare edin. Anlıyorsanız sıkıntı yok. Saatlik grafikte BTC'de şöyle bir boğa flama yapısı var arkadaşlar. Bu da takip edilebilir. Şöyle evet, saatlik grafikte. Yani hatta bunu şu şekilde yükselen üçgen yapısı da olarak ele almak mümkün. Yani bunun da yukarı yönlü kırılımında hedef saatlik grafikte baktığında şu şekilde yukarı yönlü kırılımında hedefi de 47.000 48.000 bandı, yani 46.300'ün yukarı doğru kırılmasında da bu band hedef olarak gelir saatlik grafikte, bilginiz olsun. Bitcoin'de boğa başladı. 4 saatliğe de bir bakalım, bu sorunun cevabını ondan sonra verelim. Şimdi 4 saatlik günlük grafikte gelmeden 4 saatlikte gene bu boğa flama yapısı mevcut burada da. Buradaki flama yapısının boyu ise gene baktığımızda kırılımdan sonra şöyle gene burası da şöyle gene 48.000 48.500 bandını, 48.000 bandını gösteriyor yani. 46.300'ün kırılmasıyla 48.000 bandı hedef olarak duruyor arkadaşlar. Şimdi şu BTC'ye baktığımızda özellikle günlük grafikte boğa başladı mı'nın cevabını vermeden önce şuradaki yükselen trendi takip edebilirsiniz. Şuradan gelen bir yükselen trendimiz daha var. Bunu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir şuradan gelen yükselen trend var. Bak görüyorsun, buradan gelen dipler yükseliyor. İkinci olarak da şuradan gelen bir yükselen trend var. Gene dipler yükseliyor. Bu ikisini takip edebilirsin. Kısa vadeli olan yükselen trendin alta doğru kırılım noktası ise 44.600 bandı. Kırılırsa 43.800 destek. Onun altındaki kapatmada 42.500 destek. Bilginiz olsun. Yukarı yönlü ise 48.000 direncimiz var. 48.600 ile 47.500 arasında güçlü bir direnç alanımız var arkadaşlar BTC'de. Boğa piyasası başladı mı? Boğa piyasasında mıyız? Arkadaşlar sorunun cevabı çok basit. Günlükte bak, günlükte MA 200 seviyesi. Böyle günlükte MA 200'ü açalım. Bak şu gördüğün seviye. Oynatalım. Stil, evet. Bir saniye şöyle yapalım. MA 200 açık kalsın. Günlükte şu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece boğa piyasası başladı diyebiliriz. Günlük grafikte buralarda kapatma yaptığımız sürece bak. Neresi oralar? 45.000 bandı. 45.000 diyelim. Düz 45.600 falan gösteriyor. 45.000 işte 60, 45.010 arası. 45.000. Günlükte 45.000'in üzerinde kaldığımız sürece boğa piyasasının içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Günlük grafikten bahsediyorum bak. 45.000'in altı sıkıntılı. MA200. Ayrıca bir ikinci şart daha söylüyorum. Haftalıkta şöyle gelelim. MA20 haftalıkta da MA20'nin üzerinde kaldığımız sürece neresi orası da? Orası da şöyle baktığımda 43.400 bandı. Yani Bitcoin 43.400'ün altında haftalık kapatmadıkça da, Bitcoin 45.000'in altında günlük kapatmalar yapmadıkça boğa piyasasının içerisindeyiz arkadaşlar. Bu kadar net konuştuğumu düşünüyorum. Yani iki tane şart var. Haftalıkta 43.400, günlük grafikte ise 45.000 bandının altında kapatma yapmadıkça bizzat boğa piyasasının içerisindeyiz arkadaşlar. Tamam. Altcoin'leri birazdan konuşacağız. RSI'da 50'nin üzerindeyiz haftalık grafikte. Şöyle baktığımda RSI'da 50'nin üzerindeyiz haftalık grafikte. Şu an için Bitcoin'de güncel durumlar bu. Altcoin'ler ne? Altcoin'ler yükselir mi? Altcoin'ler de boğa piyasasının içerisinde mi olur? Konuşalım arkadaşlar. Konuşalım. Şimdi burada risk var tabii. Mesela pazar gününe doğru alta doğru kusabilir mi? Kusabilir. Alta doğru gidebilir mi? Gidebilir. Burada risk size ait arkadaşlar. Yani ya bir hafta daha bekleyeceğin garanti olacak. Yani garanti teyit alacaksın ya da riske gireceksin. Buradaki risk durumu sana ait yani. Hani ortalama riske girersen de işte haftalıkta ve günlükte verdiğim seviyeleri takip edeceksin. Bitcoin dominans grafiğine bakalım. Bitcoin dominans grafiği arkadaşlar altcoin'ler adına bir yükselen takoz yapısı var burada. Yükselen takoz yapısı var. Yükselen takoz yapısı var. Şimdi yükselen takozu günlükte kırmamız gerekir. Alta doğru 4 saatlikte fake hareketler olabilir. Yükselen takozun şöyle baktığımızda değil mi? Daha önce göstermiştik. Şu şekilde bir yükselen takoz yapımız var burada. Bunun da günlükte kırılması gerekir. Yani burada ortalama şöyle söyleyelim.
Evet. Arkadaşlar şöyle baktığımda 46, 45 45.80'in altında gün kapatırsak altcoin'lerde çok güzel yükselişler gündeme gelir. 45.80'in altında gün kapatırsak altcoin'lerde çok güzel yükselişler gündeme gelir. Bilginiz olsun. Şimdi burada ikili bir dip oluşma formasyonu da var. İkili dip oluşma ihtimali. Buranın da alta doğru kırılımı kaç? 46, 47 bandı. 47'yi alta doğru kırarsa, 47'yi alta doğru kırarsa 46-65 desteğini test etmek ister. Burada da biz güzel yükselişler görürüz. Kritik nokta 46-50, 45-50 ise günlük kapanış 45-50'nin altında yapacağı günlük kapanış elimizi çok çok kuvvetlendirir. Saatlik 4 saatlik grafikte ise şöyle bir yükselen trendi var. Bunu takip edebilirsiniz. Gene hani yani genel olarak yükseliş içerisinde duruyor. Yani şuradaki yapı git gel yapısı, şu yapı git gel. Buranın yukarı yönlü kırılımı Bitcoin'in çok güzel hareket yapar. Bitcoin'de yükselirse, eğer Bitcoin alta doğru giderse, dominans düşerse vay halimize. Altcoin'ler daha beter ezilir. Buranın alta doğru bu şekilde kırılımı ise altcoin'ler coşar diye söyleyeyim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani. Yani şu seviye, yani kritik seviyedeyiz. Kritik haftadayız. Gerçekten kritik haftadayız. Dominans grafiğinde verdiğim seviyeler, Bitcoin'de verdiğim seviyeler altcoin'lerin ve kripto para piyasasının kaderini belirleyecek seviyeler. Yani dediğim gibi o söylediğim iki şart olduğu sürece, iki şart gerçekleştiği sürece bizzat boğa piyasasının içerisindeyiz arkadaşlar. Hani boğanın teyidi budur. En son bir de haftalıkta süper trend mevzusu var. Bir iki daha trend mevzusu var ama bu erken teyit için bunlar baz alınabilir. Erken teyit için arkadaşlar. Erken teyitten bahsediyorum. Erken teyit için bunlar baz alınabilir diye söyleyeyim. Erken teyit için, daha garanti teyit için bir hafta daha beklemek isteyen arkadaşlar bekleyebilir. Buradaki dediğim gibi risk durumunuzu ölçmeniz lazım. Ne kadar risk alabiliyorsunuz? Kısaca anlatmak istediklerim bunlar. Ekstrem durum olursa Twitter'dan bildirimde bulunurum. Telegram grubumuzun linki videonun açıklamalar kısmında var. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Alım için en güzel nokta hangisi olur? Alım için en güzel nokta günlükte MA20'nin testi olur. MA20'nin testi orası şu an 40.000 bandını gösteriyor. Risk iştahını sevenler 4 saatlikte MA20 testini de deneyebilir. 44.600 bandı. Yani zaten BTC bu seviyelere gelirse altcoin'ler de düşüyor. Dolayısıyla altcoin'ler için de alım için 3 aşağı 5 yukarı aynı nokta olabilir. Gene altcoin kovalayan arkadaşlarımız şeyi takip edebilir. Ne derler? Altcoin'lerde düşen trendler, yükselen trendler, bunları takip edip güzel yükselişler yakalayabilir arkadaşlar. Kripto parada. Son olarak Bitcoin'de söylemek istediğim bir husus daha var arkadaşlar. Yükselen takoz formasyonundan bahsetmiştik. Şu şekilde. Şu anda onun böyle direnç noktasına geldik. Yükselen takozun direnç noktasına geldik arkadaşlar. Şuradan şöyle bir yükselen takoz çizmiştik, hatırlarsınız. Twitter'dan grafiğimi de paylaşmıştım. Onun da böyle üst noktasına geldik. Direncine geldik. Buranın yukarı yönlü kırılımı ise gene güzel yükselişler bize gösterir. Yukarı yönlü kırılımı 3 aşağı 5 yukarı 48.000 direncimiz, öyle söyleyeyim arkadaşlar.
48.000 direncimiz günlükte de negatif uyumsuzluk devam ediyor. Haberiniz olsun. Yani olası geri çekilmeler normaldir. Dediğim seviyelerin üzerinde kaldıkça çok büyük bir sıkıntı yok. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar. Hoşça kalın. Umarım burada da bir çanak yapısı oluşur arkadaşlar ve biz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.